Arkadaşlar hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte avax analizi yapacağız. avax'ı yorumlayacağız dostlar. avax coin neler yapabilir onlar hakkında konuşacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu kanal içerisinde uzun süredir kendi görüşlerimi bildirmekteyim. Şimdi dostlar Bitcoin hakkında biraz konuşalım. Daha sonra avax'a geçeriz. Bitcoin şu anda kırk sekiz bin dört yüz bandından fiyatlanma görmekte. Yatay seyrine devam etmekte. Yatay bir şekilde ilerliyor. Ee, bu alttaki bizim beyaz çizgimiz geçen Nisan-Mayıs ayında gelen e, sert düşüşten sonraki destek noktamız. Yani bunun altına girerse o yirmi Nisan'daki düşüş trendine devam edecek Bitcoin. E, biraz daha düşebilir dostlar. kırk bir K'lara hatta otuz dokuz bin dolarlarda gelebilir. Ama bunun altı, altına düşmedikçe herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. elli üç bini test etme potansiyeli her solukta olacaktır Bitcoin için. Şimdi avax'a geçelim dostlar. avax şu anda doksan bir dolar. Ben avax'ın ilk analizini iki yüz yirmi beş Türk lirası iken mi yapmıştım? Sanırım o zamanlarda yapmıştık. Aynen. Hatta beş yüz elli T L'ler, beş yüz yirmi beşler geliyor diye de bir videomuz var kanalda. Hatta ona da göz atabilirsiniz eski videolarda. avax'taki tahminlerimiz genelde başarılı oluyor. Evet. avax şu anda doksan bir dolar bandından işlem görmekte. Buradaki bir düşüş trend var. Kırılım gerçekleşirse bakın not almışız. Sert yükseliş. Yani sert yükseliş dediğim eğer burası kırılırsa dostlar yüz yirmi dolarlara yolculuk başlar. Burada iki tane e, kuvvetsiz bir direncimiz var ama önemli direnç yüz on dokuz dolardaki. Yani burayı zorlayabilir. Haberiniz olsun. Şu anda da bakın e, yetmiş dokuz dolardaki destek de güzel çalışmış. Burası dip olarak alabiliriz avax'ta. Kısa vadede. Şimdi bu doksan dört bandını ne zaman denemiş? yedi Aralık on bir mumunda denemiş. Bir mum kapatmış. Daha sonra satışla ilerlemiş. Buradan e, sekiz Aralık yedi mumunda seksen yedi dolar bandından güzel bir e, yükselişi bir daha daha denemiş dostlar doksan dört bandına ve kıramamış. Bu sefer yetmiş dokuzu test etmiş. Bir daha daha test etmiş. Hatta altına bir mum atmış. Burada bir e, kararsızlığa gelmiş. Şimdi tekrardan deniyor dostlar. Bakalım kırabilecek mi? Yani kırarsa en kötü ihtimalle bu direnç noktamızı test edebilir avax. Üstünde dört saatlik iki mum kapatabilirse. Şu anda üç yüz altı milyon dolarlık da bir hacmi var Binance'da. Ama kıramazsa dediğim gibi yine yetmiş dokuzu test edebilir.
Yani şöyle bir şey olabilir kısa vadede trade yapanlar avax'ı. Çok büyük bir risk içermekte. yetmiş dokuzdan alıp doksan dört aralığında bu iki destek direnç arasında satışlar yapabilir. Tabii kendi e, taktiğine göre, stratejisine göre yüzde kaç kar onu kurtarıyorsa dostlar. Ama öteki türlü spotta yani buralar bence avax için hala da alım fırsatıdır diye düşünüyorum. avax'ın yolunun uzun olduğunu da düşünmekteyim. Beğendiğim altcoin'lerden bir tanesi. Bu arada dostlar bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendi reklamımızı yapalım. Ee, analiz videoları, haber videoları, gelişmelerden hemen haberdar olmak için ve trade'lerden Instagram Kripto Tayfun hesabını takip edebilirsiniz. Bakalım ilerleyen saatlerde avax nasıl bir e, yol çizecek. Bu bizim analizimiz böyle dursun. İlerleyen zamanlarda tekrardan bir güncelleme yaparız bu avax analizine. Böyle dursun dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Destek direnç noktalarına e, sadık kalan bu piyasada her türlü malı götürür diye düşünüyorum. Umarım güzel günler geçirmeniz dileklerimle. Hoşça kalın. Her zaman Kripto Tayfun'la kalın. Görüşürüz dostlar.